Deprem bölgesine ilk günlerden beri yardım ve destekte bulunan belediyelerden biri de CHP'li Beylikdüzü Belediyesi'ydi. Türkiye'yi yasa boğan depremlerin ardından CHP'li belediyeler bölgeye yardım ve destek seferberliği başlattı. İşte o belediyelerden biri de CHP'li Beylikdüzü Belediyesi'ydi. Belediye yaklaşık 1000 çadır desteğinde bulunarak yurttaşlara dağıttığı bölgede ayrıca binlerce yurttaşın yaşadığı çadır kentte kurdu. İskenderun'da kurulan çadır kent depremzedelere yuva oldu, 450 çadırın da sevkiyatı yapıldı.
Güzel oldu. Şapkayı tak tak, kulaklar üşümesin.
Mutfak, yemekhane, yaşam konteynerleri, revir, 4 sahra çadırı, çocuk alanı, tuvalet ve duş bulunan alanda güvenlik, aydınlatma ve gerekli altyapı çalışmaları da aralıksız devam ediyor.
Abla oldu. Sen abla mı oldun? Evet. Abla mı oldun?
Yemeden içmeye kadar her türlü ihtiyacı karşılamak için de harekete geçen Beylikdüzü Belediyesi şimdiye kadar bölgeye 184 yardım tırı gönderdi.
Aferin size. Sizle gurur duyacak bu ülke. Tamam.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Sayın Mehmet Murat Çalık yayınımızda TELE 1 ekranlarında bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Çalık.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Depremlerin ilk günlerinden beri CHP'li belediyelerden biri de sizsiniz bölgeye yardım gönderme konusunda. Biz az önce haberimizde ekranlarımıza yansıttık.
Evet.
Ama biz detayları sizden almak istiyoruz. Siz sadece İstanbul'daki çalışmaları organize etmekle kalmadınız. Aynı zamanda bölgeye gittiniz.
Evet.
Bölgede yerinde bazı incelemelerde bulundunuz. Oradaki incelemeler sonucunda edindiğiniz gözlemleri, edindiğiniz durumları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle tabii ki bu acı, çok büyük bir acıyı yaşadı millet olarak Türkiye. Milletimizin başı sağ olsun. Kayıplarımıza çok üzüldük. Yaralarımızın acil şifa bulmasını diliyorum Yüce Allah'tan. Biz tabii depremi öğrendiğimiz ilk saatlerden itibaren saat 6.30 gibi Beylikdüzü Kaymakamımızla biz Afet Koordinasyon Merkezimizde buluştuk. Yaklaşık 2 saat 15 dakika sonra depremden biz Afet Koordinasyon Merkezi'nde Kaymakam Bey ve bizim yönetim kadrosundan arkadaşlarımızla bir araya gelip ne yapmalıyız yönünde bazı toplantılar gerçekleştirdik. Bu toplantılar saat 9.30'a kadar devam etti. Biz 9.30'da o bölgede bir çadır kent kurmamız gerektiğini, aynı zamanda Tabii afet bölgesine gönderilecek olan yardım malzemelerinin oradaki insanlar tarafından karşılanmasının çok doğru, gerçekçi olmadığını düşündük. Çünkü afetzedeydi her biri. AFAD'ın binasının hasar gördüğünü, Hatay Belediyesi'nin bazı idari birimlerinin yıkıldığı haberi geldi. Öyle olunca biz orada bir de lojistik merkez kuralım istedik. Yetkililerle temaslarımız oldu ve öğle saatlerine doğru 1-1.30 gibi bize 44 dönümlük bir alanın gösterilmesi neticesinde biz Ankara'dan iş makinalarımızı hayırseverlerimizin yardımlarıyla o bölgeye iş makinalarımızı sevk ettik. Ve biz aslında bir gün sonra bölgede çadır kuran bir hale gelebildik.
Yani AFAD yetkilileri birinci günde size 44 dönümlük arazi.
Şimdi şöyle, AFAD'ın orada görevlendirdiği valiler vardı.
Evet.
Biz onlarla irtibata geçtik. Bize bir bölge gösterilirse orada bir lojistik merkez, çadır kent ve konteynerlardan oluşan bir yaşam alanı kuracağımızı kendilerine ifade ettik. Kaymakam Bey yürüttü bu görüşmeleri. Sonra bize İskenderun Limanı'nın hemen karşı tarafında yaklaşık 70 dönümlük bir alan gösterildi ilk etapta. Biz ilk etapta 44 dönümlük alanına konuşlandık. Biz depremin ikinci günü bölgede çadır kurar vaziyetteydik. Çünkü bizim Beylikdüzü Belediyesi'nin bu tür durumlar için 450 çadırımız vardı depolarımızda. Biz bu 450 çadırımızı hemen bölgeye sevk ettik ve çadır nereden buluruz diye bu sefer hani çadır firmalarıyla irtibata geçtik. Ya bugüne kadar yaklaşık 1100'ün üzerinde çadırı bölgeye zaten sevk ettik. Bizim çadır alanımızda 500-550 çadırımız var. Aynı zamanda yaşam konteynerlarımız da var. Tabii biz bunların tamamını ben arkadaşlarımızla birlikte bir daha sonra unutmamak adına kronolojik bir sıralamayla bir rapor haline de dönüştürdüm.
Şöyle ekrana doğru gösterebilirsek ekranlarımızda izleyicilerimiz de görsün çalışma.
Tabii ki ya şu mesela bizim ilk saatte Kaymakam Bey'le bir araya geldiğimiz, koordinasyonu yaptığımız, burada saat yazar. 6.40'da biz kaymakamlık yetkilileri ve belediye yetkilileri bir aradaydık. Biz Beylikdüzü tek yürek dedik aslında. Beylikdüzü tek yürek, işte orada nasıl bir ihtiyaç malzemesi olur, nelere ihtiyaç duyulur? İlk günden itibaren bakın size bir fotoğraf daha göstereceğim. Bu da minnetlerimi ve teşekkürlerimi her fırsatta ilettiğim Beylikdüzü halkının bir araya gelerek Bizim afetler için aslında hazırlamış olduğumuz şeylerimiz var, binalarımız var.
Evet.
Bu bina afet sonrası lojistik destek merkezi ve barınma alanı olarak tasarladığımız bir bina. Biz burayı hemen lojistik destek merkezi olarak faaliyete geçirdik ve komşularımızın, bölgede bulunan iş insanlarının bağışlarını burada aldık. Ve bu tarih 6'sı bu arada. Hani depremin olduğu gün bu faal bir şekilde hayata geçti. Biz ilk tırlarımızı ilk gün gönderdik. Mesela şöyle tasnifler yaptı arkadaşlarımız. Mesela burası çocuk bezinin olduğu stand, burası medikal malzemelerin olduğu stand, burası konservelerin olduğu stand.
Bölüm bölüm ayırdınız.
Ya o kadar disiplinli, ilk andan itibaren o kadar disiplinli bir şekilde çalıştık ki. Ama bu koordinasyonla olur.
Evet.
Bu planlamayla olur. Tabii bizim Beylikdüzü'nde yaşayan komşularımız da bize güvendi ve binlerce, on binlerce insan bu bizim merkezimizde işte tasnif yapmaya, gençlerimiz tırları yüklemeye başladı. Ve ilk gün biz Beylikdüzü'nden çok ciddi miktarda tırımızı bölgeye gönderdik. Ama bununla kalmadık. Biz gönderdiğimiz tırların akıbeti ne olacak diye endişe duyuyorduk zaten. İlk gün ekranlara yansıyan o tırların yol kenarlarında bekletilmesi ve sonra tır şoförlerinin gelişi güzel yol kenarlarına malzemeleri indirip tekrar dönmesi haklı olarak. Dolayısıyla biz orada hemen bize tahsis edilen alanda arkadaşlarımız o bölgeye gitti. İlk çadırlarımızı o bölgeye sevk ettiğimiz için çadırlar kuruldu ve biz lojistik merkez olarak da orada gönderdiğimiz tırları da biz orada karşıladık. Hatta şunu ifade edeyim. İskenderun'da AFAD'a gelen bazı tırlar, bazı ihtiyaç malzemelerini de bizim lojistik merkeze gönderildi. Çünkü çok koordinasyonu çok üst düzeyde. Ben mesela şuradan size bir fotoğraf göstereceğim.
Evet. Evet, görüntüyü ekrana alabilirsek rejideki arkadaşlarımız.
Yani bu görüntü var mıdır bilmiyorum ama mesela burası eğer ekranda görülebiliyorsa, zoom yapılırsa, mesela burası bizim deniz yolunda, deniz taşımacılığında kullanılan konteynerlar var.
Evet, görüntüyü arkamıza verdik.
Liman konteynerları.
Buradan
Evet, liman konteynerları. Ya bu konteynerlardan biz şu alan, mesela şu üstte görülen alan aslında bizim Lojistik depo alanımız hemen bu tarafta. O çadırların içerisinde biz çadırların içerisinde raf düzeni de oluşturduk. Burada tabii ilk gün buraya gelen AFAD yetkilileri bize çadırları teslim edip gittiler. Biz AFAD'ın çadırlarını da kurduk.
Evet.
Beylikdüzü Belediyesi, Beylikdüzü Kaymakamlığı ve askerimizle birlikte çadırlarımızı kurduk. Ya burası mesela bizim lojistik depolarımızdan bir şey. Burada raf düzeni oluşturuldu ve hem insan gücünü maksimum düzeyde kullanmaya gayret ediyoruz burada. Hem de disiplinli ve hiçbir malzemenin ziyan olmayacağı bir düzenek kurmaya gayret ettik aslında bölgede.
Yayınımızın da sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Sizi daha geniş bir zamanda, daha geniş bir vakitte ağırlamak istiyoruz ve sormak istediğimiz birçok soru var.
Valla olur.
Siz aynı zamanda İstanbul'un da ender şehir planlamacısı, belediye başkanlarından birisiniz.
Olur. Evet.
Bunu da buradan söylemiş olalım ekranlardan, izleyicilerimiz bizi duysun.
İstanbul'un aslında 39 ilçesinde bugüne kadar şehir plancısı bir belediye başkanını test etmemişti belediyelerimiz.
Evet.
İlk kez hani mesleki olarak bu görevi yapıyor olmanın da bir sorumluluğu var.
Evet.
Benim hayatım yaklaşık 26 senedir mesleğimi yapıyorum, şehir plancısıyım. 26 senedir kentlerle uğraşıyoruz. Kentlere dair de aslında o kadar çok söyleyeceğim şey var ki ama kısıtlı zaman dilimi içerisinde tabii bunları ifade etmek güç. Ama ben sadece şunu söyleyeyim, eğer süremiz de çok az kaldıysa.
Evet, süremiz çok az kaldı. Son bir cümle.
Ve burada devlet görevlileri, kamu görevlileri, işte kaymakam, belediye başkanı, vali veya AFAD'ın başındaki kişi, Kızılay'ın başındaki kişi eğer eşgüdüm içerisinde çalışmazsa sinerji ortaya çıkmaz.
Koordinasyonsuzluk ortaya çıkıyor.
Biz Beylikdüzü'nde mesela Beylikdüzü Belediyesi bir yapacaktı, Beylikdüzü Kaymakamlığı bir yapacaktı, artı koyacaktınız eşittir 2. Biz 1 ile 1 yan yana geldi, 11 oldu.
Evet, doğru.
11'lik bir enerjiyle biz İskenderun'a gittik, afetzedelerimizin yanına gittik. Devletin ve milletimizin bizden beklediği bu, devlet görevlilerinden. Devletin en zor anında, en zor, en sıkıntılı anında vatandaşın yanında olmak. Onun için hani bir başka bir mecrada belki bunları konuşma fırsatı yakalarız. Ben tabii buradan isimlerini geçirmek isterim. Beylikdüzü'nde Offroad kulübümüz var. Beylikdüzü, Beylikof diye. Onlarla sınır köylerine kadar biz malzemeleri ulaştırdık o bölgede. Hala 30 tane motosiklet derneğiyle yapmış olduğumuz bir protokolle 30 tane motosikleti alıp afetin 5. günü bölgeye sevk ettik. Şu an onlar da Çok ciddi ulaşılamayan bölgelere motosiklet kulübüyle ulaştırıyoruz malzemelerimizi. Onlara da yürekten teşekkür ediyorum.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık bugün 15 bültenimizde bizimle birlikteydi. TELE 1 ekranlarından deprem bölgesindeki yaşanan süreci anlattı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha sonraki başka bir yayınımızda sizinle daha geniş konuşmak dileğiyle diyoruz.
İnşallah. İnşallah.